Abdülhamid bin Vasi bin Türk matematikçidir. Cebir biliminin kurucularındandır. Doğum tarihi hakkında herhangi bir bilgi yoktur. Hazar Denizi'nin güneyindeki Gilan'da yahut Türkistan'ın batısındaki Hutal'da doğduğu tahmin edilir. Tam adı Ebu'l Fadl Abdülhamid İbn Vasi bin Türk al-Hutali ya da El-Cili'dir. Sayılar teorisi ve cebir konusunda çalışmalar yapmıştır. Aritmetik alanında büyük bir üne sahiptir. O dönemde negatif sayı kavramı bilinmediğinden imkansızlık hali kavramını kullanmıştır. Birinci ve ikinci dereceden özel denklemleri kare ve dikdörtgen yardımıyla ispatlamıştır. İkinci dereceden denklemlerin çözümü üzerine yaptığı çalışmaları sonraki nesillere aktarmak için kaleme almıştır. Katışık denklemlerde mantıki zaruretler olarak adlandırılan bu çalışmaların sadece bir bölümü günümüze kadar gelebilmiştir. Cebir problemlerinin geometrik yolla çözülmesi için analitik geometriyi kullanmıştır. Batı'da ise analitik geometri ilk kez asırlar sonra 17. yüzyılda Descartes kullanmıştır. Özel tipler halinde gruplandırılmış ikinci derecede denklemlerin çözümleri Harizmi'ninkinden daha ayrıntılı olarak verilmiştir. Yapıtları Kitabül Cami fil Hisab, Kitabul Muamelat, Kitabul Meseha'dır. 986 yılında öldüğü tahmin edilmektedir. Abdülmelik el-Esmai 740 yılında Basra'da doğdu ve orada yetişti. Arap zooloji, filoloji bilgini ve şairdir. Ebu Ubeyde ve Ebu Zeyd gibi tanınmış dil bilimcilerle birlikte ders aldı. Basra Dil Okulu'nun en önde gelen temsilcileri Ebu Amr bin Ala, İsa bin Ömer Es-Sekafi, Halil bin Ahmet ve Halef el-Ahmer gibi tanınmış alimlerden tahsil gördü. Ayrıca İmam Şafii'nin de talebesi oldu. Güçlü belleği sayesinde dönemin bedevilerinin bütün dil ve lehçelerini öğrendi. Arap dili ve şiiri üzerindeki çalışmalarını Bedeviler arasında yaptığı araştırmalara dayandırdı. Bu çalışmalar yalnız filoloji alanında değil, Arap kabilelerinin şecereleri ve Arabistan topografyası hakkında değerli bilgileri de içerir. Dil bilgisi ve sözlük malzemeleri derlerken uyguladığı yöntem kendisinden sonraki öğrencileri tarafından da sürdürüldü.
Ünü dönemin halifesi Harun Nurreşit'e ulaşınca Bağdat'a çağrıldı. Veliaht El-Emin'i eğitip yetiştirmekle görevlendirildi. Maddi yönden her türlü olanağa ve hak ettiği itibara kavuştu. Harun Nurreşit ölünce Basra'ya geri döndü. Varlıklı biri olmasına rağmen yoksul biri gibi yaşamayı tercih etti. Yazdığı birçok monografinin bugün yalnızca adları bilinmektedir. Bu bilgilerin bir bölümü öğrencilerinin ve öteki yazarların yapıtları aracılığıyla günümüze ulaşabilmiştir. 828 yılında Basra'da hayata gözlerini yummuştur. Ebu Musa Cabir bin Hayyan 721 yılında Horasan'da doğmuştur. Abbasiler döneminde yaşamış ve aslen Türktür. İslamiyet'te fen bilimlerinin temelini atmış olan çok yönlü bir fen bilgini, simyacı, kimyacı, eczacı, fizikçi, astronom, astrolog, tıp ve fizik uzmanı, felsefeci, mühendis, coğrafyacı, filozof, mekanikçi ve sufidir. Bu bilim dallarında çalışmalar ve araştırmalar yaparak kendinden sonraki nesillere bırakmak üzere 200-500 arası eser kaleme aldığı bilinmektedir. Ancak bu eserlerin birçoğu sonradan kaybolmuştur. Sadece 27 tanesi Latince ve Almanca olarak Nürnberg, Frankfurt ve Strasbourg'da 1473-1710 yılları arasında basılmıştır. Batı'da 1900'lü yıllarda yaşamış olan Tesla, atomu parçalamanın imkansız olduğunu söylerken, Cabir bin Hayyan ise maddenin en küçük parçası olan cüzzü la yetecezza yani atomda yoğun bir enerji vardır. Yunan bilginlerinin iddia ettiği gibi bunun parçalanamayacağı söylenemez. O da parçalanabilir. Parçalanınca da öylesine bir güç meydana gelir ki Bağdat'ın altını üstüne getirebilir. Bu Allahu Teala'nın kudret nişanıdır demiştir. Cabir bin Hayyan 815 yılında Küfe'de vefat etmiştir. İbn Sina, Buhara yakınlarındaki Efşene köyünde 980 yılında dünyaya gelmiştir. Samani Sarayı katiplerinden Abdullah bin Sina'nın oğlu olan İbn Sina, İslam'ın altın çağının en önemli doktorlarından, astronomlarından, düşünürlerinden ve yazarlarından biri olarak kabul edilmiştir. Polimerik erken tıbbın babası olarak bilinen bir hekimdir. Tıp ve felsefe alanına ağırlık verdiği değişik konularda 200 kadar kitap yazmıştır.
Batılılarca modern ortaçağ biliminin kurucusu ve hekimlerin önderi olarak bilinir. Büyük Üstad ismiyle de tanınır. İbn Sina tıp araştırmaları yaparken mikroskobun bilinmediği bir devirde bazı hastalıkların bulaşmasında göze görünmeyen bir takım yaratıkların yani mikropların etkisinin olduğundan yazdığı kitaplarda sık sık bahsetmiştir. Tıp alanında El Kanun Fit Tıp ve Kitab-ı Şifa adlı kitapları ile ünlenmiştir. Bu kitaplar değişik Avrupa üniversitelerinde 17. yüzyıl ortalarına kadar tıp biliminde temel eser olarak okutulmuştur. 240'ı günümüze kadar gelen 450 kadar makale yazmıştır. Bu makalelerin 150 tanesi felsefe, 40 tanesi de tıp üzerinedir. 1037 yılında Hemedan şehrinde vefat etmiştir. Sind bin Ali, tam ismi Ebu el-Tayyib Sanat İbn Ali el-Yahudi'dir. 8. yüzyılda yaşamış Iraklı Müslüman bir alimdir. Hangi yılda doğduğu bilinmemektedir. Abbasi halifesi Memun döneminde sarayda çalışmıştır. Sind bin Ali, mühendis, astronom, matematikçi ve çevirmendir. Babası Musevi olan Sind bin Ali sonradan İslam'la şereflenmiştir. Bağdat'ta astronom olarak çalışmalarda bulunmuştur. Sijal Sindh'ini tercüme ettiği bilinmektedir. Sijal Sindhin, Müslüman dünyasında tanınan en önemli astronomik eserlerdendir. Sind bin Ali, Yakup bin Tarık ile birlikte çalışmalar yürütmüş, dünyanın ve diğer astronomik cisimlerin çaplarını hesaplamışlardır. Ayrıca Kitab al-Gabr val Mukabala hakkında yorum yazmış, Harizmi'nin eserlerinin kanıtlanmasına yardımcı olmuştur. Arap rakamlarında ondalık nokta gösterimi Sind bin Ali tarafından kullanılmaya başlanmıştır. Sind bin Ali, deniz seviyesinden yüksekte bulunan bir kıyıda batmakta olan güneşin batışını ölçmüş ve bu ölçüme dayanarak dünyanın yarıçapını trigonometrik olarak hesaplamıştır. 864 yılında vefat etmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.